Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 100 gün boyunca hardcore modda hayatta kalmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Şimdi yapmam gereken en nihai şey ağaç kırmak olacak ama bu biyomda ağaçlar kırılıyor mu? Hani bunlardan bir şey çıkıyor mu bilmiyorum. Sadece yaprak tarzı bir şey çıkıyor. Peki ağaç olan bir yere gitmemiz lazım. Şurada bir sürü ağaç var. Kaplumbağalar falan var. Minecraft'ın hiç bu sürümlerinde oyunu bitirmedim. Hatta ben Minecraft hiç oyunu bitirmedim bile. Ama bu serinin amacı 100 gün boyunca hayatta kalmak olduğu için aslında bitirmeye çok da gerek yok gibi. O yüzden videoyu bu arada beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Burada bir gökyüzü adası var arkadaşlar. Şuraya bakın, buradaki eşyalara falan bakın. Demir falan var bir sürü. Uzakta bir şey var mı? Ben böyle yakınlaştırabiliyorum. Benim özel gücüm bu. Böyle hop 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 en uzaktaki şeyi bile görebilirim. Mükemmel gözüküyor. Bir ağaç bulduk. Bu ağacı kıracağız. Şimdi ise temel araç gereçlere geçiyoruz. Hemen bir crafting table. Crafting table'dan sonra bir çubuk. Ve çubuktan sonra bir de kazma. Kazmadan sonra ise yeri kazıp buradan bir taş alıp taş kazma ve balta yapacağım. Evet. Şimdi ise taş balta ve bir adet taş kazmamızı yapalım. Aşırı hızlı şekilde ilk günden hemen taş balta ve taş kazmamızı yaptık. Şimdi şurada bayağı bir demir var. Demir görmüştük ama mağara tarzı çok şey olduğu için mağaralarda bir sürü demir falan vardır muhtemelen. Tavukları, yani hayvanları öldürmeli miyim bilmiyorum ama yemeğe ihtiyacım var. Bu yüzden bu bölümü öldüreceğim ama öldürmememi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Belki de biraz challenge'da gideriz 100 günü. Part 1 tabii ki bu ama bu seriyi gerçekten bitirmek istiyorum. Hani sizin tamamen yorumlarınıza bağlı. Bir yandan Minecraft'la ilgili survival games, işte PvP tarzı videolar çekiyorduk ama şimdi biraz da bu tarz videolara emek vermek istiyorum. En azından böyle sinematik olmasını sağlıyoruz ve beraber sohbet muhabbet ediyoruz. Aynı zamanda kömür de topluyorum. Oh, bambu da aldık. Bir de bakır var. Buradan bakır alalım bir tane kendimize. Uzaklara doğru gideceğim. O yukarıdaki demir şeyini alabilirdim aslında ama alayım hatta ya. Bu arada gece oluyor. Gece olduğunda uyumamız gerekiyor mu bilmiyorum. Ama sanırım oraya çıkmak için bir yola ihtiyacım var mı? Bir tane su var. Yani hiçbir şey kullanmadan oraya çıkabilirim. Gerçekten şansıma denk geldi böyle bir şey. Yani bu doğal olarak oluşmuş bir şey. F3'e basıp göstereceğim. Bakın Day 0 yazıyor şu anda. Mükemmel. Aslında ilk günü burada geçirebilirim. Burada muhtemelen zombi falan filan doğmayacaktır. Eğer doğarsa sıkıntı ya da doğmuşsa, ama sanırım şimdilik bir şey yok gibi. Güvendeyiz gibi geliyor. Tepesindeyim buranın. Nerede demiri vardı burada? Meşale yapıp koyalım yere. Burada canavar doğmasın. Şimdi tam şurada demirler var. Bak bu demirlerden alacağım, tamam mı? Bu demirler bana lazım.
Çok riskli. Her an düşebilirim. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Bu seride bu arada kamera istiyorsanız, yani beni de görmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekstra kamera açısım gelmedi ama eğer yorumlarda pozitif düşünceleriniz varsa kamera da ekleyebilirim. Demirimizi topladık. Şu an 6 tane demirimiz var. Bunları bir de ısıtmamız lazım. Kömürleri de alalım. Kömürü bayağı almamız lazım. Bayağı her şey için lazım. Hatta şurada da demir var. Şu demirleri de alalım. Güzel, o da geldi. Burada bir kömür. Çok güzel.
5 minutes later.
Tamam. Bir tane daha kömür var. Bari bunu yalnız bırakmayalım burada. Peki burayı bayağı iyi yağmaladık. Şu anki durumu bu. Aşağı inersek sıkıntı yaşayabiliriz. Biraz da karnımız acıktı. Aslında burada kalıp bir tane ocak yapıp yemek yesem iyi olur gibi. Ne diyorsunuz? Şimdi odunun yakıt olarak kullanıp kendime tavuk pişiriyorum. Karnımızı doyurmamız lazım. Bu gece yoksa ilk günden ölecek gibiyiz. Biliyorsunuz hardcore'da ölünce doğmuyorsunuz. Bunu söylemeyi unuttum. Hardcore modun olayı tamamen bu. Ölünce tekrardan doğmak yok. Şimdi ocağımızı alalım. Yemeğimizi yaptık. Bir tane tavuk yiyelim şöyle. Süper. Uzaklara baktığım zaman burada bir bal kabağı var. Uzaklarda neler var? Bir iskelet var. İskelet orada duruyor şu anda. Peki aşağı inersek tehlikeli yani. Bakın burada bir şey daha var. İskelet var yine. Başka bir şey var mı? Zombi falan var mı aşağıda? Ya oldukça tehlikeli bir yer. Sabah olmasını beklemek zorundayım şu anda. Buralarda çünkü kendimizi riske atarız diye düşünüyorum. Ve çok yüksekteyiz açıkçası. Ayağım kayarsa eğer hayatım kayacaktır aynı zamanda. Hemen aşağımızda bir tane iskelet var zaten. Burada köpek mi var, iskelet mi var? İskelet. Bakın yayını gördüm. Çok riskli gerçekten. Sabaha beklemek zorundayım arkadaşlar. Ben sabaha beklerken siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız bu arada açıklama kısmından Twitch hesabıma gelmeyi, aynı zamanda Kick ve Instagram ve Discord'a da gelmeyi unutmayın. Daha fazla video için abone olun ve bildirimleri açın. Devam ediyoruz.
One day later.
Evet efendim, şimdi gün 2 ama <laughs> video dışında gün 2. O yüzden hoş geldiniz. Webcam'e ekledim. Webcam olmayacağını söylemiştim ama webcam olduğu artık var efendim. Şimdi taşınıyoruz. Ocağımızı, her şeyimizi aldık. Sallanmalarım bu arada ayağımı sallamamdan dolayı sallanıyorum. Bunu söyleyeyim. Webcam istiyorsanız söyleyin demiştim. Artık like atarsanız iyi olur. Tavuklar yemek için çok önemli. O yüzden tavukları öldüreceğim maalesef. Bir yerleşim yeri edinmek istiyorum şu an yani ve hardcore'da gerçekten hayatta kalmak için bir yerleşim yerine ihtiyacım var. Huş odunları toplayabiliriz bu arada. Gerçekten işimize yarayabilir. Bu yüzden toplamaya devam edeceğim. Şimdi şu ağaçları keselim efendim.
Şöyle bir şey yapalım. Huş fidanı düştü mü? Huş fidanlarını toplayıp ondan sonra gittiğim yerde huş odunlarıyla birlikte yeni bir ağaç furyası oluşturabilirim. Şunları da alalım. Bak bunlardan da, bunlar da önemli. Bundan bir tane mi var şu an? Acaba bir tane mangrove fidanından iki tane var şu an. Aa, bak o gelmedi. Pekala. Başka huş var mı? Huş için. Ha, şurada var bir tane. Al bunu. Al. Bak bu seride acele etmeyeceksin. Yavaş yavaş oynayacağım. Çünkü bu hayatta kalma, anladın mı? Kendimizi zorlamaya gerek yok. Sıkmaya gerek yok. Yavaş yavaş vaktimizi harcaya harcaya, günleri geçire geçire. Ben eskiden şey yapardım. Çocukluğumda Minecraft'ta ilk başladığımda bir demo sürümü vardı. İşte yarım saatlik bir süreniz vardı diye biliyorum. 25 dakika yarım saat olması lazım. Girerdim Creeper'lardan korka korka survival oynardım. Topraktan bir ev yapardım. <laughs> Zombilerden ve Creeper'lardan kaçmak için. Cidden hayatımda Creeper ve zombilerden korktuğum o dönem o olabilir yani çocukken Minecraft'ta ilk başladığım zaman. Mükemmel bir oyun, mükemmel bir serüven. Ay, inanamıyorum yani. Yıllar oldu. Minecraft'ı ilk oyunumdan beri yıllar geçti. 10 yılı aşkın süredir, 10 yıldan fazla süredir Minecraft oynuyorum ve cidden Minecraft'ta saate bakma olayı olsaydı ya da Minecraft Steam'den ya da Epic Games'ten oynanıyor olsaydı inanılmaz saatlerimi vermiş olacaktım. İnanılmaz. Çok inanılmaz gerçekten. Bu yüzden Minecraft'ı seviyorum. Oyunu bırakıyorum, bıraktıkça geri dönüyorum. Bırakıyorum, bıraktıkça geri dönüyorum. Benim için vazgeçilmez bir oyun oldu. Benim için oyundan başka bir şey. Artık bir tarz oldu. Bir yaşam felsefesi oldu. Bırakma diye bir şey yok. Ara verme var. Aa, bu arada kaplumbağalar gelmiş oyuna. Kaplumbağa değil lan bunların adı, dur. Kaplumbağa var zaten. Kurbağa, kurbağa, kurbağa. Kurbağa dil atabiliyor mu? Bak zıplayabiliyor. Sese çıkartıyor. Bir daha çıkar bakayım ses. <laughs> Eti var mı eti? Etiniz var mı lan sizin? Yok. Acaba bunları ne veriyorsun da karnı doyuyor? Balık mı veriyorsun? Ne veriyorsun? Böcek mi veriyorsun? Anlamadım. Neyse. Güzelmiş. Bu arada bir yandan kanala artık tekrardan ağırlık vermek istiyorum. Son bir haftadır kanala video atmıyorum adam akıllı. Bu yüzden tekrardan ağırlık vereceğim. Merak etmeyin efendim. Sizlerden tek isteğim, yine çok fazla videoda söyledim. Like, yorum, biraz destek yani. Çok ihtiyacım var bu konuda. Sesim böyle çok geliyor mu acaba? Bak şu an kameraya bakıyorum. Monitör şuradaydı. Şuraya aldım. Buradaydı. Artık buraya bakıyorum video için. Hem kamerayı da yanında yani. Güzel. Ha ayrıca aynı zamanda Twitch'te ya da Kick'te bir yayın açmayı düşünüyorum. Ya Twitch'te ya Kick'te yayın açacağım. Canlı yayın açacağım. Beraber Minecraft oynayacağız. Farklı oyunlar oynayacağız. Ekiple oynadığım oyunların yayınlarını açacağım. Ekiple oynarken. Bu yüzden sizleri bekliyorum efendim. Beraber takılalım, sohbet, muhabbet edelim. Ama şunu söyleyeyim. Her yayında şimdi izleyiciler tarafından şu çok oluyor. Buna bir son getirmemiz lazım. İzleyiciler diyor ki abi beni de yayın alır mısın? Ben beraber oynayalım falan. Çok güzel şeyler bunlar ve bazı oyunlarda izleyicilerle oynuyoruz. Ama o zaman izleyicilerle oynadığımı belirtiyorum. Ya başlıkta yazıyor yayının ya işte sohbette şey oluyor, sabitlenmiş oluyor mesaj. Bu yüzden lütfen yayınlara geldiğinizde, artık bu darlama seviyesine geldiği için söylemek zorundayım. Yayına Abi benle gelebilir miyim? Hani benle beraber oynayabilir miyiz falan gibi yazmazsanız çok güzel olur. Çünkü bu yayının akışını bozuyor. Çok güzel, çok güzel istekler, nazik istekler geliyor. Ama inanın sizin aranızda yayına katılmak isteyen, trollemek isteyen, yayını sabote etmek isteyen kötü insanlar var. Bu yüzden herkesi alamıyoruz yayına öyle kolay kolay. Ne yaparsınız? Herkes olmazsınız. Discord'da tanışırız. Ne bileyim yayınlarda chat'ime gelirsiniz. Chat'te her gün konuşuruz. İşte her yayın açtığında sizi görüyorum falan. Artık sen kimsen, her neysen. O zaman seni tanırım. O zaman her şey daha iyi olur. Bu arada 3-4 gün gelip <laughs> tanımışım gibi de yapmayın. Benim tanımam lazım sizi gerçekten. Böyle şeylerde bulunmayın efendim. Hatta siz zaten öyle bir şeyde ben size teklif ederim yani. Gel yayına takılalım beraber gibi. Bu yüzden hani darlamazsanız sevinirim. Cansınız. Süpersiniz. Kum biyomuna geldim. Bir şey söyleyeceğim. Kum biyomunda acaba hala kumdan kaleler var mı? Yani bulabilir miyiz? Biraz gezelim mi? Yani eski sürümlerde vardı sanki ama şu an yok gibi bu sürümlerde. Var mıdır acaba? Karpuz da ekebiliriz bu arada. Hani yerleşeceğimiz yerde ama kumdan acaba kum biyomundan ilerlersek çıkamama şansımız var mı? Kum biyomu diyorum, çölde. Çölden çıkamama şansımız umarım yoktur. Hani böyle gidiyoruz ama. Aha bak burada. Aa, tapınakları bayağı gizli yapmışlar lan. Eskiden böyle bariz bir şekilde tapınaklar olurdu. Bakın aşağı inip lootlayabiliriz şu an. Bir ses var. Tavşan herhalde. Yavaş yavaş ineceğim buradan. Tamam, burada bir sürü eşya var da şunu kırmam lazım. Heh. Oo babacım çok güzel lootlanıyoruz şu an. Aşırı güzel lootlanıyoruz. Burada oy Enchanted Golden Apple mı diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ölmeyeceğiz. Artık ölmeyeceğiz. Zaten ölürsek de <laughs> oyun bitiyor. O yüzden sıkıntı yok. Demirler. 12 tane demirimiz var. Kemiklerimiz var. 27 tane örümcek ağı. Şirkete gerek yok efendim. Şu an çok iyi durumdayız ama akşam oluyor galiba. Şimdi şurada bir yer var. Oraya doğru gidersek gerçi diyeceğim. Oh, orası neresi? Ha, mangrove biyomu. Hop şöyle. Aha, köy var lan. Köy var lan. Oğlum çöl kuyu mu kuyu var lan. Köy var. Konuşamıyorum ya. Konuşmayı unuttum ya. Tamam gidelim. Gidelim abi. İskeletler falan onları hiç sataşmayacağım. Bir tane daha var iskelet. Yavaş yavaş gideceğim. Onların menziline girmeden, tamam mı? Şöyle. Abi bir tanesinin menziline girdik. Bu ne? Allah çok kötü vurdu. Şöyle karpuz. Lan oğlum. Heyecandan ayağım, elim bilmem ne her yere girdi. Şunu kapat. Heh. Abi bununla yemek yapılıyor mu? Bana onu söylesen. Yemek yapılmıyor. Zırhımızın güçlü olması lazım. O yüzden crafting table'ı Koyacağım abi. Craft table'dan bir göğüslük yapmak istiyorum. Yapsam mı? Evet yapacağım ya. Bir de balta yapacağım, tamam mı? Bence gayet zekice. Lütfen benden daha çok zekice düşündüysen söyleme bana, üzülürüm. Bence ben en zekice düşündüm. Şimdi bunu at, işimize yaramaz. Dışarıda canavarlar varken hemen şöyle gidelim. Şurada bakın ekmek, yemek, her şeyimiz, yemekle ilgili her şeyimiz şu an çözüldü. Nasıl yapacağız peki? Nasıl çözüldü diyeceksiniz. Şu şekilde çözüldü efendim. Ananı. Oğlum develer de eklendi değil mi oyuna? Oyunda deve de var artık. Deve diyorum. Deve değil mi lan bu? Deve, evet deve. Oyunda artık develer de var. Çok çok özür dilerim. Deve de var artık. Develere binebiliyorduk diye. Abo, tipe bak. Tipe bak. Tipe bak sen. Bu ne? Bu ne böyle? Sen nesin böyle? Ne tatlısın sen? Şapşik. Biz oğlum binebiliyoruz. Eğer takarsak gidebiliyor muyuz? Süper abi. La golem şunu öldür la. Oh, helal olsun sana. Sana isim takıyorum. Bundan sonra senin adın Golem. Al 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 al. Süper. 29 tane artık hay bale'imiz var. Adını, Türkçe adını unuttum. Abi sana bir su getirelim ya. Yeri nereden çıkartabiliriz? Bu köyün şeyi yok mu la? Ne bileyim bir demircisi, işte bir sandık falan filan yok mu köyde? Ay köyün yukarısı da varmış. Bak burada. Oğlum bu ne? Evin güzelliğine bak. Ev bayağı iyi. Üst katı da var. Üst katı hiçbir yere çıkmıyor. Oğlum bu nasıl bir köy dizilimi ya? Bu nasıl bir köyün build'i nasıl? Ha yatıyor burada. Dur yatalım da sabah olsun. Sabah olsun, ilk günü bir geçirelim abicim. İlk günümü geçirelim. Son demirimi senin için harcayacağım. Sen iyileş diye. Çünkü sen beni kurtarıyorsun. Yerim seni. Bizim demircimiz nerede ya? Arıyorum arıyorum yok. Üstlerde var mı? Buralarda var mı? Bu ne böyle? Aha sandık. Buraya dokunmayacağım abi. Bu işe yarar bir şey çıkmadı ki. Aa, şurada bakın. Burada bir yer var. Şuradan buraya atlasam bir şey olur mu? <clears throat> Niye risk aldım bilmiyorum ama hoşuma gitti. Aha. Aha. Aa, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Dokunma lan. Lan dokunma lan. Lan Hayır. Aşağılık. Dur öleceksin. Öleceksin lan. Öleceksin. Öleceksin. Dur. La, öyle. İşte hayatta kalmak böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi sanır ay bakma gözüne onun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gelirse diye buraya Bak geldi. Abi eğer bunu yapmasaydım hayatım kaymıştı. Bunu yavaş yavaş öldüreceğim burada. Bir Enderman görürseniz bu şekilde yapmanız gerekiyor. Tam bir hardcore adam olduğumu bu videoda bir kez daha kanıtlamış olacağım. Süper. Süper abi. Hala bir evimiz olmadı. Hala bir yere yerleşmedi. Sıradaki tapınağımızda evet buraya gelmemişim hiç. Burayı doğruladım. Aşağı in in in. Sanırım buradan çıksak okeydir. Bunu kır. Oo, at sırtları mat sırtları ne güzel. Eğer bulduk, eğer bulduk. Peki burayı lootladığımıza göre yavaş yavaş bu bölümün burada sonuna gelelim. Daha fazla hardcore videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu arada ben <laughs> unuttum lan. Dışarıdan çekim alacaktım. Sinematik çekim alacaktım. Unuttum. Sıradaki videoda dışarıdan sinematik çekimde oynayacağız arkadaşlar. Neyi unuttuğumu şimdi hatırladım. <laughs> Videonun sonundayken. O zaman hoşçakalın. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.